Tekrar kullanılabilir roket teknolojisinde yeni rekor kırıldı. Ayda kullanılmak için karavan üretiliyor. 5G ile otonom otobüsler yolculuğa başladı. Türkiye'de sosyal medya kullanıcı sayısında patlama yaşanıyor. Sokak lambası direkleri şarj istasyonuna dönüşüyor. Bayramda yenilenebilir enerji rekoruna ulaşıldı. E-tebligat sayesinde dev tasarruf yaşanıyor. Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında ilginç gelişmeler yaşandı. Gelin birlikte bu gelişmelere yakından bakalım. Tekrar kullanılabilir roket teknolojisinde yeni rekor kırıldı. SpaceX uzay taşımacılığında çığır açmaya devam ediyor. Şirket geçtiğimiz hafta sonu Starlink uydularını taşıyan Falcon 9 roketini 20. kez başarıyla fırlatarak yeni bir rekora imza attı. Bu sayede SpaceX roketlerin tekrar kullanılabilirliği konusunda önemli bir dönüm noktasına daha ulaşmış oldu. Roketin ilk kademesi fırlatıldıktan sonra dünyaya geri dönerek 20. kez iniş yapmayı da başardı. SpaceX roketlerinin tekrar kullanılabilirliği sayesinde fırlatma maliyetlerini önemli ölçüde düşürmeyi ve uzay araştırmalarını daha da ucuz hale getirmeyi hedefliyor. Ayda kullanılmak için karavan üretiliyor. NASA ve Japonya Uzay Araştırma Ajansı imzaladıkları yeni bir anlaşma ile Ayda karavan kullanımı çağını başlatacak. Anlaşma kapsamında Japonya, Ay'da hem mürettebatlı hem de mürettebatsız keşifler için kullanılacak basınçlı bir keşif aracı tasarlayacak, geliştirecek ve işletecek. Bu uzay karavanı araştırmacılara Ay'ın daha önce hiç keşfedilmemiş bölgelerini keşfetme ve uzun süreli görevler gerçekleştirme imkanı sunacak. NASA bu karavanın fırlatılmasından ve Japon astronotların Ay yüzeyine inmesinden sorumlu olacak. 5G ile otonom otobüsler yolculuğa başladı. İstanbul Teknik Üniversitesi 5G teknolojisi ile otonom otobüslerin kullanımını teşvik eden 5G Teknoloji Kampüsü projesini hayata geçirdi. Projede kampüs içerisinde %100 elektrikli sürücüsüz bir otobüs 5G bağlantısı ile donatıldı ve otonom yolcu taşımacılığı testleri başarıyla gerçekleştirildi. 5G bağlantısı sayesinde sürücüsüz otobüs, merkez birim, diğer otobüsler ve çevredeki diğer otonom araçlarla anlık ve kesintisiz iletişim kurabiliyor. Bu sayede trafik güvenliği ve otonom sürüş kabiliyeti önemli ölçüde artıyor. Türkiye'de sosyal medya kullanıcı sayısında patlama yaşanıyor. Şirket danışmanlığının verilerine göre Türkiye'de sosyal medya kullanımı hızla artıyor. 57 milyon 500 bin kullanıcısı ile YouTube zirvede yer alırken Instagram onu 57 milyon 100 bin ile takip ediyor. Facebook, TikTok, Twitter ve LinkedIn'da en çok kullanılan platformlar arasında yer alıyor. Uzmanlar bu artışı dijital dünyada var olma isteği ve pandemiyle değişen iletişim alışkanlıklarına bağlıyor. Özellikle salgın döneminde insanların dijital platformlara yönelmesi sosyal medya kullanımında patlama yaşanmasına neden oldu. Çocukların ve gençlerin ise sosyal medyada bağımlılık derecesinde harcadıkları saatler uzmanları endişelendiriyor.
Sokak lambası direkleri şarj istasyonuna dönüşüyor. Elektrikli araçların yaygınlaşması önündeki en büyük engellerden biri olan şarj altyapısı sorunu, VoltPost isimli firmanın geliştirdiği yeni çözümle ortadan kalkıyor. Şirket, sokak lambalarının direklerine entegre edilebilen modüler şarj istasyonları tasarladı. Bu teknolojiyle her şehirde bulunan binlerce sokak lambası kolayca şarj istasyonuna dönüştürülebilecek. Seviye 2 şarj hızı sunan istasyonların kurulumu kolay ve maliyeti düşük. Kazı ve uzun izin prosedürlerine gerek duyulmadan 1-2 saat içerisinde kurulabiliyor. 6 metreye kadar uzayabilen kabloları sayesinde tek istasyonda 4 araca kadar şarj imkanı sunan VoltPost şarj istasyonları mobil uygulama ile de kontrol edilebiliyor. Kullanıcılar uygulama üzerinden şarj durumunu takip edebiliyor ve rezervasyon yapabiliyor. Bu yenilikçi çözümün elektrikli araç şarjı bulma sorununu ortadan kaldırarak şehirlerde elektrikli mobiliteyi teşvik etmesi bekleniyor. Bayramda yenilenebilir enerji rekoruna ulaşıldı. Ramazan bayramında Türkiye, elektrik üretiminde yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak önemli bir rekora imza attı. 10, 11, 12 Nisan tarihleri arasında elektrik üretiminde yenilenebilir kaynakların ortalama payı %76'ya ulaştı. Bu sayede Türkiye günlük elektrik ihtiyacının neredeyse tamamını güneş, rüzgar, hidroelektrik ve jeotermal gibi yenilenebilir kaynaklardan karşılamış oldu. Bu sonuçlar Türkiye'nin enerjisini temiz ve sürdürülebilir kaynaklardan elde etme yolunda hızla ilerlediğini gösteriyor. E-tebligat sayesinde dev tasarruf yaşanıyor. Yaklaşık 213 milyon tebligatın posta yoluyla fiziksel olarak gönderilmesi yerine dijital olarak gönderilmesi, internet veya SMS yoluyla iletilmesi sayesinde bugüne kadar 7470 ton kağıttan tasarruf elde edildi. 126.990 ağaç kesilmekten kurtarıldı. 2015 yılından bu yana 7 milyar 136 milyon 589 bin TL tasarruf sağlandı. Bu hafta bilim ve teknoloji alanında yaşanan gelişmeler bu şekildeydi. Haftaya yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.